Aşağıda özdeş küplerin dizilimi ve bu dizilimin yere yaptığı basınç ile küplerin diziliminde yapılan işlemlerde oluşan dizilimlerin basınçları arasındaki ilişkiyi gösteren grafik verilmiştir. Grafiğimiz bu şekilde ve ilk durumda da küpler bu şekilde dizilmiş. Buna göre yapılan dizilimler ile bu işlemler sonucu oluşan durumlara ait dizilimlerin eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İlk duruma baktığımızda basıncımızın değeri burada ve her bir kübün ağırlığını G kadar diyelim ve böylece yüzeye etki ettiği kuvveti de bulabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet küp var. İlk durumda 6G ağırlığında yüzeye kuvvet etki eder ve her bir kübün yüzeyle temas ettiği alanı S kadar dersek burada 3S kadar yüzey alanımız var. Yani sadeleştirdiğimizde 6 ile 3'ü 2G bölü S kadar ilk durumda basıncımız olacak. Buna 2P kadar diyebiliriz. Grafikte yerine yazdığımızda 2P olarak diğerlerini incelediğimizde K için K diziliminde 3 adet küpümüz var. 3G ve yüzeyle temas eden alanımız 3S kadar ve 3'leri sadeleştirdiğimizde G bölü S'den basıncımız P kadar olsun. Bu nedenle burada P olarak bunu kabul edersek dizilimin 3. durumu K içindir diyebiliriz. Yani 3. dizilim K'yı vermektedir. C ve D şıkkı olabilir. L'ye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 adet kübümüz var ve ağırlığımız 5G. 5G bölü 2S yüzey alanımız var. Daha sonrasında M için baktığımızda burada 2G ağırlığımız var ve yüzey alanımız S kadar. Evet, bu da 2P kadar olduğunu gördük ve ilk durumla aynı değerde, yani M ilk durumu temsil eder diyebiliriz. Burada ikinci dizilim aynı basınç değerinde olduğu görülmekte 2P kadar. O nedenle doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır. Ve burada L içinse 2,5P kadar, 5 bölü 2'den 2,5P kadar, 2'den daha büyük bir değerde birinci dizilimin olduğunu görüyoruz. Doğru seçeneğimiz C'dir.